Evet, deprem sonrası denizin çekilmesi bu kadar olmaz abi bak. Bu iskelenin üstü suyla doluydu. İlk defa bu kadar bu şey. Bak kara göründü, bak kara. Burası komple insan boyunu geçen bir su kenarı. Bu doğal bir afet. Böyle bir şey olamaz. Şuraya bakın. Normalde burası sahil. Şu gördüğünüz yerler sahildi. Şu an ayak bastığım yer denizdi daha önce. İnanılmaz burası. Böyle iki adım atınca suya giriyorduk burada. Bu kadar çekildi. En son Karaburun'da bu kadar çekilmişti ama bu çok farklı bir şey. Bu denizin bu kadar çekilmesi hiç hayra alamet değil. Küçük çaplı da olsa büyük dalgalar bizi bekliyor olabilir. İnsanlar tedirgin şu anda. Yani şu gördüğünüz iskele komple suyla doluydu. En az 2 metre su aşağı çekildi yani. Çok çok abartılı çekildi. Yani bakın kara göründü bakın. Şu kara hayatta ilk defa 30 yıldır buradayım. Bu karayı ilk defa görüyorum. Şu gördüğünüz karayı ilk defa görüyorum. Karşımıza böyle bir şey çıktı burada. Yani suyun çekilmesine bakın. Su geri çekiliyor bakın. Su geri çekiliyor bakın. Burası denizdi abi. Burası denizdi. Şu gördüğünüz yer, bak arkadaşların bulunduğu yerler hep denizdi abi burası. Şu an ayak bastığım yer en az 1 metre boyunda denizdi. Bakın denizin dibi. Bu tekneyi bağları şey, kanca. Bu bile yani görünüyor dışarıda. Ha, geri gelmeye başlıyor olabilir. Yani gelirse büyük dalgalar olacak burada. Dışarıya vuracak. Şu an geliyor olabilir bak. Geliyor bak. Bakın evet. Yükseliyor şu anda. Yükselmeye başladı. Yükselmeye başladı. Evet. Bakın yükselmeye başladı. Geliyor. Evet, geri çekiliyoruz. Deniz tekrar geri geliyor şu anda. Bak az önce bulunduğum yer suyla kaplandı. Bak kara kapandı. Orada kara vardı ya. Kara parçası o kapandı şu anda. Az önce bir adacık vardı orada, o suyla kapandı. Geri çekildi, tekrar yükselmeye başladı su. Tsunami etkisiyle geliyor şu anda. Ufak bir, küçük bir tsunami bu. Tabii Japonya'da olanların %1'i de olmayabilir. Ama deniz eski yerine de gelebilir. Yani şu tarihi anı görmüş olduk burada. Deniz eski, bak gördüğünüz gibi iskele eski halini aldı. Az önce çekilmişti deniz geriye. Şu an iskele eski halini aldı. Evet, şu an böyleydi zaten. Hep böyleydi. Eğer daha fazla yükselirse anlayacağız ki sular geri çekilip tekrar daha fazlasıyla yükseliyor olabilir de. Ama burada bir set var. Bu seti geçeceğine inanmıyorum. Böyle de kalacak olabilir. Evet, bu şekilde kalacak galiba. Çünkü çok hızlı bir yükselme yapmadı.
Farklı bir şey. Tabii açılan fay kapandıkça su tekrar eski yerine gelmiş de olabilir. Ama o geri çekilme olayı nasıl bilmiyorum. İnsan denizde yüzen birisi olsa acaba onu da çeker miydi kendine doğru? Allah'tan havada güzeldi ama denize giren yoktu. Evet, şu an eski haline geldi gördüğünüz gibi. Az önce suyun nasıl çekildiğini gördünüz iskeleden. İskelenin ayakları her şey gözüküyordu. Şimdi tekrar suyla kapandı. Biraz, evet daha var. Biraz daha gelmesi lazım. Suyu yine çekildi tekrar geriye. Çünkü iskele açığa çıktı, yine başladı açığa çıkmaya. Bak şu an yine çekiliyor bak şu an. Tekrar çekiliyor bak. Çünkü iskele ayaklarına bak açıldı. Bak, iskele ayakları tekrar açılmaya başladı. Su tekrar geri çekiliyor bakın. Şu an çekiliyor. Suyun geri çekilmesi ve tekrar eski haline gelmesi. Komple bak. Az önce her yer çıplaktı. Yani bunu doğal olan bir güçten başka hiçbir şey yapamaz. Yani bu suyun bu kadar geri çekmesi, bulunduğumuz yerlerin sol tekrardan karaya dönmesi, bunu Allah'tan başka kimse yapamaz. Allah'ın gücünü, Allah'ın varlığını, takdirini kabul etmekten başka yapacak olduğumuz hiçbir şey yok. La ilahe illallah. Şu an normal ama çekildi, bayağı yine çekildi. Tekrar eski haline geldiği zaman ya da çekildiği zaman tekrar bir yayın yaparız. Denizdeki pisliğe bakar mısınız? Evet. Yeni bir doğal afet olayıyla görüşmek üzere. Tabii ki bu Seferihisar merkez üssü deprem yeri Seferihisar olduğu için ilk çekilmeler, denizdeki hareketlilik bizden başladı galiba. Birçok yerde olmuş olur ama fay hattının tam üzerinde bulunuyoruz şu anda. Şu ilerideki ileride 500 metre ileriden geçiyor fay hattı. Çok yakın bize. Derinden hissettik. 6.6 gösteriyorlar ama biz 10 hissettik o depremi burada. Şu an deniz tekrar yükseldi. Görüyorsunuz. Bayağı yükseldi. Geliyor bak. Şu an yükseldi. Evet, yükselmeye başladı bak bak. Geliyor bak. Görüyor musun? Bak gördüğünüz gibi şu an iskele suyun üstünde kaldı. Evet geliyor. Bak geliyor. Aynen. Bak iskele kayboldu. Burayı aşarsa benim oraya da götürür lan bu. O kadar aşmaz değil mi?
Ya anasını amı ya. Gelmez artık abi.
Bak iskele kayboldu. Aa nerede iskele?
Gelmez abi artık.
Gelir ya, saçmalama birader.
Abi büyük depremdi bu. Gelebilir bak. Bu yüksek dalga yaparsa gelir. Bak iskele vardı beyler. Kayboldu iskele. Görüyorsunuz.
Az önce çekilmeyi gösterdik, şimdi yükselmeyi gösterdik. Evet, tsunami geliyor abi. Seferihisar tsunami. Aha bak, az önce bulunduğum yer nerede, ben neredeyim bak. Geliyor. Abo, orayı bastı. Onur kafayı bastı bak. Onur kafe şu anda şeyle dalgalarla mücadele ediyor. Oğlum buraya gelirse boku yediniz. Benim manavı da basarsan olacak. Buraya da basarsan olacak.
Dostum bak şimdi abi bir balık yapacak bu.
Baksana şuraya bak, kıyıya vuruyor bak. Kıyıya balık mı yapacak? Bu da balık.
Ha.
At buradan oltaya at şimdi, başla atmaya.
Daha şimdi bu dinlemekten sonra bak bak sen şeye bak.
Bak. Abi orayı bastı. Orası kıyıya çok yakın. İlk defa böyle bir olayla karşılaştım. Şuraya bakın. Az önce konuştuğum yerler şuralardı. Bayağı çekilmişti, şimdi yükseldi.
Onur abi Adana gazla mı açtın lan?
Yok arkadaşlar, bu anı olarak kalacak inşallah. Bu yükselmez daha fazla. Yükselirse bizi de batırır. Arkamızda hemen kafe var. Buraları da batırır. Benim orada manavım var. Orayı da batırır. Yani bu deniz buradan şu yola çıkarsa yükselmeyle buradaki esnaf da herkes etkilenir bundan. Oğlum bu da köpüş. Gel buraya gel. Geç bu tarafa. Bayağı yükseldi. Kaldı galiba böyle. İnşallah böyle kalır. Daha fazla yükselmez.
Tsunami de gel.
Abi baksana ya.
Bak.